Birinin ailesi olmak yavaşça da olur, bir anda da. Pişmanlıkla da, kıskançlıkla da. Aile güven de verir, aile ölüm de getirir.
Aileyi ziyaret edeceğiz demedin mi?
Dedim, dedim ama benimkiler değil. Benimkiler öldü. Seninkiler yaşıyor.
Yine ne çeviriyorsun dayı?
Ailen seni bekliyor yeğen. Bak, annenle konuştum. Ezel seninle konuşacak dedim. Seni bekliyor.
Dayı senin ne
Var bir hakkım, var. Senin üzerinde küçük de olsa bir hakkım var yeğen. Ve ben böyle istiyorum. Hadi, hadi git ailene. Git, tam zamanıdır.
Ne yapıyorsun dayı? Böyle olmaz.
Asıl böyle olur yeğen. Seni sağ salim ailene teslim edeceğim. Nihayetinde.
Dayı.
Yeğen, yiğidim. Güle güle git. Hakkını helal et oğlum. Oğlum.